Selin, kafamda bir şeyler dönüp duruyor ama tam adını koyamıyorum. Şu anki büyük dil modelleri, yani bu kullandığımız yapay zekalar sanki tek yönlü bir otobanda gidiyor gibiler. Bir kere bir yola girdiler mi, geri dönüşleri yok. Yanlış bir şey söylediklerini fark etseler bile çok geç oluyor. O cümlenin başına dönüp pardon, ben orada yanlış düşündüm diyemiyorlar. Bu durum beni acayip rahatsız ediyor.
Ege, tam olarak en temel sorunlardan birine parmak bastın. Senin bu tek yönlü otoban benzetmen aslında alandaki uzmanların otoregresif kod çözme dedikleri şeyin mükemmel bir özeti. Yani model bir sonraki kelimeyi tahmin ederek zincirleme bir şekilde ilerliyor ve evet, bu yapı doğası gereği daha önce yazdığı bir kelimeyi veya fikri geri dönüp düzeltmesine izin vermiyor. Bu da onları hem verimsiz kılıyor hem de farklı çözüm yolları keşfetmelerini engelliyor.
İşte tam olarak bu. Sanki bir düşünce treni var ve makinist ilk vagonda bir hata yaparsa bütün tren raydan çıkıyor. Ama kimse o ilk vagonu düzeltmek için durmuyor. Peki bu konuda bir gelişme yok mu? Yani yapay zekaya bir nevi düşüncesini yeniden gözden geçirme yeteneği kazandıramıyor muyuz?
Aslında tam da bu soruna odaklanan ve son zamanlarda dikkat çeken yeni bir yaklaşım var. Adı LaDiR, yani LaDiR, açılımı ise Latent Diffusion Reasoner, yani gizli yayılım akıl yürütücüsü. Bu yaklaşım senin o tek yönlü otoban sorununu çözmek için bambaşka bir yol haritası öneriyor.
Wo wo wo, bir saniye, gizli yayılım akıl yürütücüsü mü? Kulağa hem çok havalı hem de korkutucu derecede karmaşık geliyor. Gizli olan ne? Ve bu yayılım da neyin nesi? Resmen bilim kurgu filminden fırlamış gibi.
Aslında temel mantığı benzetmelerle anlatınca oldukça anlaşılır Ege. Şöyle özetleyeyim. LaDiR, düşünme eylemini kelimeler seviyesinden çıkarıp daha derin, daha anlamsal bir seviyeye taşıyor. Buna da gizli uzay adını veriyorlar. Yani model bir problemi çözerken artık elma, armut gibi kelimelerle değil de o kelimelerin temsil ettiği saf fikirlerle, yani düşünce parçacıklarıyla çalışıyor.
Dur bakalım, zihnimde oturtmaya çalışıyorum. Yani benim 2 artı 2 eşittir 4 cümlemdeki kelimeler yerine bu cümlenin matematiksel özünü, o fikrin kendisini mi alıyor? Ve bununla mı işlem yapıyor? Peki bu nasıl mümkün oluyor? Fikirleri nasıl paketleyip bir yere koyuyorlar?
İşte orada işin içine VAE diye kısaltılan bir yapı giriyor. Variational Autoencoder. Bu yapıyı bir tür anlam sıkıştırıcı ve açıcı olarak düşünebilirsin. Sen ona bir cümle veriyorsun, yani bir düşünce adımını. O da bu cümlenin içindeki bütün gereksiz bilgileri atıp sadece saf anlamını, özünü alıyor ve bunu gizli düşünce tokeni adını verdikleri kompakt, yoğun bir pakete dönüştürüyor.
Harika bir benzetme, anlam sıkıştırıcı. Yani elimde bir sürü kelimeden oluşan uzun bir paragraf yerine o paragrafın bütün ruhunu taşıyan küçücük bir düşünce kapsülü mü oluyor? Bu inanılmaz bir şey. Bu sayede daha verimli çalışması çok mantıklı.
Kesinlikle. Ama LaDiR'ın asıl sihri bundan sonra başlıyor. İşte o diffusion yani yayılım kısmı burada devreye giriyor. Bu sıkıştırılmış düşünce kapsüllerini aldıktan sonra model bu kapsülleri bir araya getirip bütün bir akıl yürütme zinciri oluşturuyor. Ama bunu otoregresif modeller gibi tek seferde ve geri dönülemez bir şekilde yapmıyor.
Nasıl yapıyor peki? İşte en çok merak ettiğim kısım burası. O tek yönlü otobandan nasıl çıkıyor?
Şöyle düşün. Bir heykeltıraş büyük bir mermer bloğuyla işe başlar. Önce kaba taslak bir şekil verir, sonra detayları yavaş yavaş katman katman işler. Bir hata yaparsa o bölgeyi tekrar yontarak düzeltebilir. İşte LaDiR'ın gizli uzaydaki çalışma prensibi de tam olarak bu. En başta elinde anlamsız, rastgele bir gürültü var. Tıpkı işlenmemiş bir mermer bloğu gibi. Sonra diffusion modeli bu gürültüyü adım adım tekrar tekrar işleyerek anlamlı bir düşünce zincirine dönüştürüyor. Her adımda bir önceki adımdaki hataları düzelterek, düşünceleri daha tutarlı hale getirerek ilerliyor.
Bu devrimsel bir şey Selin. Yani bu yapay zeka kendi kendine dur ya, ben şu ikinci adımda mantık hatası yaptım, orayı biraz daha düzelteyim diyebiliyor mu? Bu resmen yapay zekaya bir nevi içsel eleştiri ve pişmanlık yeteneği kazandırmak gibi.
Çok güzel bir noktaya değindin. İçsel eleştiri veya makalenin tabiriyle yinelemeli iyileştirme. LaDiR'ın en büyük avantajlarından biri bu. Model, düşünce zincirini bir bütün olarak görüp herhangi bir noktasını istediği zaman revize edebiliyor. Bu özellikle matematik gibi adım adım ilerleyen ve bir hatanın sonucu tamamen değiştirdiği alanlarda inanılmaz bir güç sağlıyor.
Peki sonuçları nasıl? Yani bu teoride kulağa harika gelen sistem pratikte işe yarıyor mu? O eski, tek yönlü otobanda giden modellerden gerçekten daha mı iyi?
Makaledeki deneyler oldukça çarpıcı sonuçlar ortaya koyuyor. Özellikle iki alanda test etmişler. Matematiksel akıl yürütme ve planlama. Matematik için GSM8K ve MET gibi bilinen veri setlerini kullanmışlar. LaDiR, 7 farklı benchmark'ın ortalamasında mevcut en iyi gizli akıl yürütme yöntemlerini bile geride bırakmış.
Vay canına, yani sadece eski yöntemlerden değil, kendisi gibi gizli uzayda çalışan diğer yeni yöntemlerden bile daha iyi.
Peki bunun sebebi ne? Neden daha iyi çalışıyor? O yinelemeli iyileştirme tek başına bu kadar fark yaratabilir mi? Sebeplerden biri kesinlikle o. Ama bir başka önemli faktör daha var. Çeşitlilik. Otoregresif modeller bir soruyu çözmek için genellikle tek bir yol izlerler. LaDiR ise Diffusion sürecinin doğası gereği aynı soru için birden fazla, birbirinden tamamen farklı çözüm yolu üretebiliyor. Bunu aynı anda birden fazla heykeltıraşın aynı mermer bloğundan farklı heykeller yontmaya çalışması gibi düşünebilirsin.
Aa, bu müthiş bir özellik. Yani tek bir doğru cevabı olan bir soru için bile o cevaba giden farklı patikaları keşfedebiliyor. Bu özellikle yaratıcılık gerektiren veya birden fazla doğru çözümü olan problemlerde çığır açabilir.
Kesinlikle. Hatta bu çeşitliliği artırmak için de özel mekanizmalar kullanıyorlar. Mesela başlangıçtaki o anlamsız gürültüyü biraz daha gürültülü yaparak işe başlıyorlar. Bu da daha farklı başlangıç noktaları demek. Bir de çıkarım sırasında aynı anda üretilen farklı düşünce zincirlerini birbirlerinden uzaklaşmaları için özel bir itme kuvvetiyle yönlendiriyorlar. Böylece modelin hep aynı, bilindik yollara sapması engelleniyor.
İtme kuvveti mi? Yapay zeka düşüncelerini birbirinden itiyor. Selin, sen anlattıkça konu daha da inanılmaz bir hal alıyor. Peki ya şu bahsettiğin planlama testleri? Oradaki sonuçlar nasıldı?
Orası daha da etkileyici Ege. Countdown adında bir bulmaca oyunu kullanmışlar. Bu oyunda sana bir dizi sayı ve bir hedef sayı veriliyor. Amacın temel matematik işlemleriyle o hedef sayıya ulaşmak. Bu ciddi bir ileriye dönük planlama ve strateji gerektiriyor. LaDiR bu görevde geleneksel modelleri adeta ezip geçmiş.
Ne kadar bir farktan bahsediyoruz?
Şöyle söyleyeyim, Countdown 4 görevinde en iyi otoregresif modelin ilk denemedeki başarı oranı %46 civarındayken LaDiR %76'yı geçmiş. 100 denemedeki başarı oranında ise fark daha da açılıyor. Geleneksel model %65'te kalırken LaDiR %96'yı aşmış. Bu 30 puanın üzerinde mutlak bir iyileşme demek.
Bir saniye 30 puan mı? Bu bir iyileştirme değil, bu başka bir lig. Yani bu model sadece daha doğru sonuçlar bulmakla kalmıyor, aynı zamanda çok daha fazla sayıda geçerli çözüm yolu keşfediyor.
Evet, çeşitlilik metriğinde de diğer tüm yöntemlerin açık ara önünde. Bu da bize gösteriyor ki düşünceyi anlamsal bir seviyede ve bütüncül bir şekilde işlemek sadece doğruluğu değil, aynı zamanda esnekliği ve keşif yeteneğini de artırıyor.
Peki Selin, bu sistemin işleyişini biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Mesela o yinelemeli iyileştirme anını gözümüzde canlandırabilir miyiz? Modelin bir düşünceyi adım adım nasıl düzelttiğini gösteren bir örnek var mı makalede?
Evet, çok güzel bir örnek var. Countdown oyunundan bir kesit sunmuşlar. Hedef belirli sayılarla 81'e ulaşmak. Diffusion sürecinin en başlarında zaman adımı t eşittir 1 iken modelin ürettiği düşünce tamamen anlamsız karakterlerden oluşuyor. Tam bir gürültü ama süreç ilerledikçe mesela t eşittir 0.8'e gelindiğinde Ortaya şöyle bir şey çıkıyor. 43 artı 8 eşittir 51, 54 eksi 24 eşittir 30, 51 artı 30 eşittir 81. Gördüğün gibi mantık doğru ama sayılarda küçük hatalar var.
Aa evet, aslında doğru yolda ama hesaplamaları tam tutturamamış. Tıpkı bir öğrencinin problemi anladığını ama işlem hatası yaptığını görmek gibi.
Aynen öyle. Sonra süreç biraz daha ilerliyor. Diyelim ki t eşittir 0.5'e geldik. Bu sefer şöyle diyor. 43 artı 9 eşittir 52, 54 eksi 25 eşittir 29, 52 artı 28 eşittir 80. Bak, ilk iki adımı doğru yapmış ama son toplamada yine küçük bir hata var. Ve nihayet zaman adımı 0.25'e ve 0'a yaklaştığında tamamen doğru ve tutarlı olan sonuca ulaşıyor. 43 artı 9 eşittir 52, 54 eksi 25 eşittir 29, 52 artı 29 eşittir 81. İşte bu, düşüncenin adım adım nasıl netleştiğini ve kendi kendini düzelttiğini gösteren somut bir kanıt.
Bu inanılmaz. Resmen bir düşüncenin doğuşuna ve olgunlaşmasına tanıklık etmek gibi bir şey. Peki bu sistemin bir başka avantajı daha var mı? Mesela verimlilik gibi. Bu kadar çok düzeltme yapmak zaman almıyor mu?
İşte bu da çok zekice tasarlanmış bir özellik. Uyarlanabilir test zamanı hesaplaması diyorlar. Yani her problem için aynı miktarda efor sarf etmek zorunda değilsin. Basit bir problem için belki 10 düzeltme adımı yeterli olurken çok daha karmaşık bir problem için bu sayıyı 50'ye veya 100'e çıkarabilirsin. Daha fazla hesaplama gücü harcayarak daha yüksek doğruluk elde etme esnekliğine sahipsin. Bu da kaynakları verimli kullanmak açısından büyük bir avantaj.
Yani bir nevi düşünme derinliğini ihtiyaca göre ayarlayabiliyoruz. Bu çok mantıklı. Peki bu gizli düşünce tokenları tamamen bir kara kutu mu? Yani modelin ne düşündüğünü anlayabiliyor muyuz? Yoksa sadece sonuçları mı görüyoruz?
LaDiR'ın en zarif yanlarından biri de bu Ege, yorumlanabilirlik. O anlam sıkıştırıcı olarak bahsettiğimiz VAE'nin bir de açıcı kısmı var. Yani o gizli düşünce tokenlarından herhangi birini alıp tekrar insan diline, yani bildiğimiz cümlelere çevirebiliyoruz. Bu sayede modelin akıl yürütme zincirinin her bir adımını net bir şekilde okuyup anlayabiliyoruz.
Ne? Ciddi misin? Bu harika. Yani modelin kafasının içine bakıp ilk adımda şunu düşündü, İkinci adımda bu sonuca vardı diye takip edebiliyoruz. Bu, diğer birçok yapay zeka modelinin kara kutu doğasına tamamen zıt bir durum. Hataları nerede yaptığını anlamak ve sistemi geliştirmek için bu paha biçilmez bir özellik olmalı.
Tam üstüne bastın. Makalede bununla ilgili de bir örnek var. Bir matematik problemini çözerken modelin ürettiği 7 farklı gizli düşünce bloğunu tek tek metne çevirmişler. İlk blokta gümüş para sayısına x diyelim diyor. İkinci blokta altın paralar 30 fazlaysa Altın para sayısı x artı 30'dur diyor ve böyle adım adım denklemi kurup sadeleştirip sonuca ulaşıyor. Her bir adım tek bir mantıksal sıçramayı temsil ediyor ve hepsi insan tarafından okunabilir durumda. Bu modelin düşünce sürecini şeffaf ve anlaşılır kılıyor.
Selin, bu LaDiR yaklaşımı yapay zeka akıl yürütmesinde gerçekten yeni bir paradigma gibi duruyor. Özetlemek gerekirse aklımda kalanları doğru anlamış mıyım bir kontrol edelim.
Elbette, bu benim uzmanlık alanım. Sentezleyelim.
Birincisi, artık kelimelerle değil, kelimelerin sıkıştırılmış saf anlamlarıyla, yani düşünce kapsülleriyle düşünüyor. İkincisi, tek yönlü bir otobanda gitmek yerine bir heykeltıraş gibi düşünce zincirini bir bütün olarak görüp istediği yerini tekrar tekrar düzeltebiliyor. Üçüncüsü, aynı problem için tek bir yol yerine birçok farklı ve çeşitli çözüm yolu keşfedebiliyor. Ve dördüncüsü, bütün bu karmaşık süreci yaparken attığı her adımı bize insan dilinde açıklayabiliyor, yani şeffaf. Doğru mu anlamışım?
Mükemmel bir özet Ege. Dört temel taşı da eksiksiz yakaladın. LaDiR, otoregresif modellerin katı sıralı yapısıyla diffusion modellerinin esnek ve yinelemeli doğasını birleştiriyor. Bunu da kelimeler yerine anlamsal bir gizli uzayda yaparak hem verimliliği hem de gücü artırıyor. Temelde metin akıl yürütmesi için gerçekten yeni bir ufuk açıyor gibi görünüyor.
Gerçekten de öyle. Sanki yapay zekaya sadece cevap vermeyi değil, gerçekten düşünmeyi öğretmeye bir adım daha yaklaşmışız gibi hissettim. Bu konuyu daha da deşmemiz lazım Selin. Aklıma şimdiden bir sürü yeni soru geldi. Mesela bu mimarinin zayıf yönleri neler? Ya da ne kadar hesaplama gücü gerekiyor? Ama bu sanırım başka bir sohbetin konusu.
Kesinlikle. Ama vardığımız nokta şu ki yapay zekanın düşünme şekli bizim sandığımızdan çok daha hızlı bir şekilde evriliyor ve LaDiR bu evrimin en heyecan verici adımlarından biri olabilir.